Birinci soruda aşağıdaki dizelerin hangisinde tek sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden fazla sözcükte anlatılmıştır diyor. Hatırlarsanız konu anlatım videosunda bahsetmiştik. Buna ne denir arkadaşlar? Tek bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden fazla sözcükle anlatılmasına dolaylama denir. Seçeneklere bakalım şimdi. Ah çekerim resmine her bakışta bir mahzunluk var o boyun büküşte. Burada bir dolaylama yok, bunu elemiş oluruz. Güç bela bir bilet aldım gişeden, yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Bakın burada da bir dolaylama yok, bunu da elemiş oluruz. Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında belki zor. Burada da bir dolaylama yok, bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur derken burada da bir dolaylama yok. Bunu da elemiş oluruz. Kara gözlüm, düğün dernek yaklaştı. Vatan borcu biter bitmez oradayım ifadesinde vatan borcu derken neyi kastediyor arkadaşlar? Askerliği kastediyor değil mi? Askerlikten bahsediyor. Dolayısıyla burada dolaylama vardır. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru. Bir duyuya ait bir özelliğin başka bir duyuya aktarılmasına duyular arası aktarma denir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde buna örnek bir kullanım yoktur demiş. Bakalım. Paydos, bundan böyle çılgınlıklara, sert konuşmaya başladı aynalar. Bakın arkadaşlar, dokunma duyu organı konuşma duyu organına aktarılmış. Burada duyu aktarımı vardır. Bunu elemiş oluruz. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Daha gün batmadan kapanırdı kapılar dizelerinde ise keskin koku, keskin kömür kokusu. Dokunma duyu organı koklama duyu organına aktarılmış. Bunu da elemiş oluruz. Hala doludur bahçeler en tatlı sesinle. Bir gün bir uzak hatıra özlersen o yüzden dizelerinde ise bakın tatlı ses, tatma duyu organı, işitme duyu organına aktarılmış. Burada da duyu aktarımı vardır. Bunu da elemiş oluruz. Dağlar, omuz omuza yaslanan dağlar. Yarın tatlı bakışı içimi dağlar dizelerinde tatlı bakış, tatma duyu organı, görme duyu organına aktarılmış. Burada da bir duyu aktarımı vardır. Bunu da elemiş oluruz. E seçeneğinde ise sesin işler gibi bir şuh kanat gamlarına, seni dinlerken olur kalbim uçan kuşlara eş dizelerinde herhangi bir duyu aktarımı olmadığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözlerdeki anlam olayı aşağıdakilerin hangisinde vardır demiş. Bakalım. Sevgim bir yavru ceylandır. Seker gider dosta doğru. Arkadaşlar, sevgisini neye benzetiyor? Bir yavru ceylana benzetiyor. Dolayısıyla burada ne var? Benzetme var. Diğer adıyla teşbih var arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. A seçeneği dursun. Seni düşündüm yine bu akşamüstü, gelmedin mor salkımlar sana küstü dizelerinde herhangi bir benzetme yok. Bunu elemiş oluruz. Açmaz mı sandın gülü? Dinle öten bülbülü. Burada bir benzetme yok. Bunu da elemiş oluruz. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Koştum koştum ama yetişemedim dizelerinde herhangi bir benzetme yok. Bunu da elemiş oluruz. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere, şimdi dağlarında mor sümbül vardır dizelerinde de herhangi bir benzetme yok. Bunu da elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise Koca Veysel gibi gören gözlerle öptüm ellerini Anadolu'mun mısralarında Koca Veysel gibi gören gözlerle ifadesinde benzetme vardır. O yüzden doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu cümleler aşağıdakilerden hangisini örneklemek amacıyla kullanılmıştır? Araba sözcüğü geçmişte yalnız atlı araba yerine kullanılırken günümüzde motorlu taşıtları da kapsar bir duruma gelmiştir. Su vurarak pürüzleri giderme anlamındaki sıva sözcüğü aynı zamanda sıvama işleminde kullanılan gereç yani harç anlamında kullanılır. Soy, bir soydan gelen, kaynağı bir olan anlamındaki kan sözcüğü damarlarda dolaşan sıvı anlamında da kullanılır demiş. Bakın arkadaşlar, şimdi araba, sıvı ve kan sözcüklerinin zaman içerisinde anlamlarının genişlediğinden bahsediyor ifadelerde. O yüzden burada bir anlam genişlemesi olayı vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu dizelerdeki anlam olayının benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır demiş. Bakalım. 700 yıl süren hikayemizi dinlemiş ihtiyar çınarlardan. Arkadaşlar, çınarları ne yapmış burada? Kişileştirmiş. Kişileştirmenin diğer adı neydi? Teşhis. Seçeneklere baktığımızda inceciktir belin, hilaldir kaşın. Selviye benzettim dallar içinde. Bakın burada bir kişileştirme yok. Bunu elemiş oluruz. Gün ikindi akşam olur. Gör ki başa neler gelir. Burada da bir kişileştirme yok. Bunu da elemiş oluruz. Yeşil kurbağalar öter göllerde, kırıldı kanadım, kaldım çöllerde. Burada var mı? Burada da yok. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Yeşerir bayırlar, çöller, kırlar, görünür büsbütün dağlar. Arkadaşlar burada da bir kişileştirme yok. Bunu da elemiş oluruz.
Mor menevşe boyun eğdi, gül kızardı utancından. Bakın, menevşenin boyun eğmesi, gülün utancından kızarması nedir arkadaşlar? Teşhistir, yani kişileştirmedir. İnsana ait özellikler doğaya aktarılmıştır. Yukarıdaki parçayla örtüştüğünü görüyoruz anlam olayının. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bu parçada altı çizili sözlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz diyor. Bakalım. Birinci sözde insana ait bir özelliğin doğaya aktarılması söz konusudur. Yani teşhis vardır diyor, kişileştirme vardır diyor arkadaşlar. Her yıl karlar eriyip de bahar gözünü açtığında, bakın bahar gözünü açtığında derken insana ait bir özellik bahara aktarılmış. Dolayısıyla burada teşhis yani kişileştirme vardır. A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. İkinci sözde niteleyici sözcüklere yer verilmiştir. Keskin, kısa, küt çiçeklerle dolar derken çiçek isim, nasıl çiçek, küt çiçek niteleme sıfatı. Nasıl çiçek, kısa çiçek niteleme sıfatı. Nasıl çiçek, keskin çiçek. Bu da nedir yine? Niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla 3 tane niteleme sıfatı var. B seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Üçüncü sözde benzetmeden yararlanılmıştır. Bakalım, geceyi andıran nazlı çiçekleri. Andıran demiş, bakın geceye benzeyen nazlı çiçekler anlamına gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü sözde duyu aktarması vardır. Bakalım, çiçeklerin keskin kokuları. Keskin dokunma duyu organına hitap eder. Koku da koklama duyu organına hitap eder. Keskin koku dediği için de dokunma duyu organı koklama duyu organına aktarılmış. Dolayısıyla burada duyu aktarımı vardır. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Beşinci sözde seste sözcüklere yer verilmiştir. Hasreti, kederi, neşeyi ve sevinci bir arada yaşarsınız sanki ifadesinde hasret, keder, neşe ve sevinç sözcüklerinin sesteşi yoktur arkadaşlar. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Deprem söylentileri üzerine Çankırı geceyi sokakta geçirdi cümlesinde Çankırı sözcüğüyle Çankırı halkı kastedilmiştir. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Ad aktarması diyoruz değil mi? Ad aktarması. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeksizin başka bir sözcük yerine kullanılmasına ad aktarması denir. Burada Çankırı diyerek Çankırı halkı kastedilmiştir.
Bu cümledeki altı çizili sözcükteki bu söyleyiş özelliği aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır demiş. Seçeneklere bakalım. Orhan Veli'nin şiirlerinde İstanbul'un güzelliği daha da belirginleşiyor. Burada böyle bir kullanım yok. Bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Her yeni şiir aslında eskinin tekrarıdır derler. Bakın burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. Bayramları sevdiklerimizi ziyaret için bir fırsat bilirdik. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş olduk. Romanı okuyunca garip bir hüzün çöktü içime. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise Yahya Kemal'i son okuduğumda bir dost toplantısındaydık ifadesinde okunan şey Yahya Kemal'in kendisi değil, eseridir arkadaşlar. Bundan dolayı burada ad aktarması vardır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 8. soru. Tezgahtar tuttuğu balıkları satmak için derya kuzusu bunlar diyordu cümlesinde balık yerine derya kuzusu denilerek dolaylama yapılmıştır. Dolaylamanın tanımı neydi arkadaşlar? Bir sözcükle anlatılabilecek bir kavram ya da varlığın birden fazla sözcükle anlatılmasına denir. Bakın burada da balık kelimesinin yerine derya kuzusu kullanılmış. Diyor ki hangisinde diyor dolaylamaya örnek sayılabilecek bir kullanım yoktur. Seçeneklere bakalım. Ulu Önder Cumhuriyeti kurmak için pek çok sıkıntıya katlanmıştır. Ulu Önder'den kasıt kimdir arkadaşlar? Tabii ki Atatürk'tür. Bakın burada dolaylama yapılmış. Bunu elemiş oluruz. Vatan borcu hepimizin ödemesi gereken kutsal bir görevdir. Vatan borcundan kastedilen şey askerliktir. Burada da arkadaşlar dolaylama yapılmış. Bunu da elemiş oluruz. Yeditepe'li şehir dünyanın kültür başkenti olmaya adaydır cümlesinde Yeditepe şehir derken İstanbul kastedilmiş. Burada da dolaylama var. Bunu da elemiş oluruz. Ormanlar kralı acıktığı için kendine ev arıyordu cümlesinde ormanlar kralı olan şey nedir? Aslandır. Burada da dolaylama var. Bunu da elemiş oluruz. Kömür gözlüm bıraktım bu viran şehirde ifadesinde dolaylama yoktur. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 9. soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözde aşağıdaki anlam olaylarından hangisi vardır demiş. Islak temiz kokusu derken arkadaşlar bakın ıslak temiz.
Islak ve temiz sözcükleri hangi duyu organına hitap ediyor? Tabii ki görme duyu organına hitap eder. Koku, koklama duyu organıdır. Peki burada hangi anlamsal olay var? Bakın duyu aktarımı var değil mi burada? Duyu aktarımı var. Seçeneklere baktığımızda duyular arası aktarma demiş. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır. 10. soru. Bahar geldi yeşillendi şu dağlar dizesinde dağların yeşillenmesi baharın gelişine bağlanmaktadır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde buna benzer bir durum söz konusudur demiş. Bakalım. Halay çekilen toprak bu toprak değil. Burada böyle bir kullanım yok. Bunu elemiş oluruz. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Böyle havalarda unuttum eve ekmekle tuz götürmeyi. Burada da arkadaşlar herhangi bir şeye bağlanan bir olay yok. Bunu da elemiş oluruz. Dağlar, taşlar bu hasretlik derdinde. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise gün bitti, ağaçta neşe söndü. Bakın ağaçta neşenin sönmesinin nedeni ne arkadaşlar? Günün bitmesi. Buna bağlanıyor. Doğru mu? Neşenin sönmesi günün bitmesine bağlanıyor. Bu da yukarıdaki parçayla aynı özelliği göstermektedir. Benzer bir durum söz konusudur. O yüzden cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 11. soruya. 11. soruda ayın şavkı vurur sazın üstüne, söz söyleyen yoktur sözüm üstüne. Gel ey hilal kaşlım dizim üstüne, ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Arkadaşlar bu güzel türküde görmüş olduğunuz gibi hilal kaşlım ifadesinin altı çizili. Kaşı neye benzetiyor arkadaşlar? Hilale benzetiyor değil mi? O yüzden burada ne vardır? Burada teşbih sanatı vardır arkadaşlar. Diğer adıyla biz buna ne diyoruz? Benzetme diyoruz. Seçeneklere baktığımızda ise bakın benzetmenin olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.